Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugünlerime şükürler olsun. Şimdi bir video düzenledim. Onu yayınlayacağım arkadaşlar. Yayınladım hatta. Şimdi masam çok dağınık. Burası akşamdan böyle kaldı. İlknur'um geldi arkadaşlar. Gelirken de bana şöyle telefon tutacak, telefon kabı getirdi. Hatta bir tanesi telefonumda takılı. Telefonumda takılı olan çok hoşuma gitti. Onu hemen size bir göstereyim. Evet, esasında kabı arkadaşlar, telefonumun kabını takmıştım. İlknur diyor ki anne çıkaracaktım telefonumdan. İlknur dedi ki anne çıkarma. Tabii akıl akıldan üstündür. Şuradaki aynadan göster dedi. Şimdi arkadaşlar İlknur Türkiye'den geldi. Şöyle bavulları açtık, çıkardık. Kendisine şöyle hastanede giyinmek için terlik getirdi. Bana da getir.
Kelebekli.
Evet, bana da getirdi. Benim terliklerim pembe. Çok severek almış onları. Bunlar hep toplanacak. Şunları dün akşam yapmıştık. İlknur çekilir misin? Aynada göstereceğim.
Ha, doğru.
<laughs> İlknur da peşimde geziyor arkadaşlar. Bir dakika, aynaya gitmek çok zor. Heh. Bu da benim telefon kabım. İlknur'uma teşekkür ettim. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim deyip ışıklarımızı yakalım. Videolarımız güzel olsun. Sizlere şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Videoma destek amaçlı yorum yazmayı, beğeni bırakmayı unutmayalım. Şurada İlknur'um bana yiyecekler getirdi. Bunları size sonra paylaşacağım. Tamamdır. Kameramı şöyle sabitledim. Tabii ki bugün kızımla ilk kahvaltımız arkadaşlar.
Ne yapayım? Menemen yapayım dedim. Bunları getirdiklerimi sonra paylaşayım. Şöyle birazcık. Bu kiraz mı vişne mi? Yok, kiraz. Birazcık kiraz getirmiş. Ama dediğim gibi onlara sonra bakacağım. Şimdi ilk öncelikle bir karnımızı doyuralım anneli kızlı. Fazla yağ koymayayım. İlknur sevmiyor. Acılı yap dedi. Ama sivri biberim yok. Böyle kızım köy biberi getirmiş. Onu doğrayacağım. Bu alışverişleri arkadaşlar İlknur dedeyle yaptı. Eşiyle beraber. Allah razı olsun. Dede kızımızı hiç yalnız bırakmadı. Mis gibi kokuyor biber. Dolma biberi de getirdi arkadaşlar İlknur. Mis gibi kokuyor. Sanki evin içinde pişmiş dolma. Dolmayı sanki pişirmişsin gibi kokuyor. Türkiye'den gelen böyle ürünler mis gibi kokuyor arkadaşlar. Tarifi yok yani. Bunu bence gurbette yaşayanlar bilir. Çünkü ben de Türkiye'den gelin geldim. Ben de bilmiyordum. Ama ne zamanki gurbete geldim arkadaşlar, burada her şeyi anladım. Türkiye özlemini, Türkiye'nin hasretini, yani yiyeceklerin kokusu, tadı çok farklı, çok güzel. Şu biberin bile çok farklı arkadaşlar, kokusu ve tadı. Ben burada da dolma biberi alıyorum, dolma yapıyorum ama Türkiye'deki gibi koku tadı yok arkadaşlar. Niye öyle bilmiyorum. Hiç anlam veremiyorum yani. Bazen Türkiye'den buradan aldığımız ürünler Türkiye'den gelenler de oluyor. Ama yok. Bu getirdiklerimiz gibi değil. Çok şükür kızım da geldi. Kızıma da kavuştum. Dün akşam geldi arkadaşlar. Sağ salim. Çok şükür geldi. Şimdi anne kahvaltıya ne yapacaksın? Benim kahvaltımı özlemiş. Yoksa üşengeçlik mi yapıyor bilemedim.
İlla ki sizin kızlarınız, çocuklarınız da öyledir. Anne sen çok güzel yapıyorsun. Anne senin yaptığın daha farklı, güzel oluyor diye söylerler. Şimdi İlknur da bana öyle diyor. Anne kahvaltıya ne hazırlayacaksın? Sen güzel yapıyorsun, sen güzel hazırlıyorsun. Ben de hadi kırmayayım dedim. Her zaman İlknur hazırlar kahvaltıyı. Bugünlük ben yapayım. Diğer günleri de İlknur telafi eder artık. İlknur'un sesi gelmiyor. Evet. Kameram sallanıyor. Böyle işte arkadaşlar. Mutfakta sağda solda ışık yaktım ama hiç güzel değil, biliyor musunuz? Azıcık salça atsam mı? İlknur seviyor çünkü salçalı. Ekşi oluyor ya. Esasında acı yap dedi ama biber de acı değil. Toz biberim acı. Toz biber atayım. Toz biberi kavururken atacaktım. Yanlış yaptım arkadaşlar. Salçayla kavuracaktım. Neyse yine şöyle bir bırakayım. O zaman daha güzel oluyor. Birazcık tuz atayım. Birazcık karabiber. İlknur baharatlı seviyor. Ben de buzluktan küçük bir kıyma çıkarsam iyi olur aslında. İlknur dolma biberi getirdi dediğim gibi. Azıcık dolma yapayım. Zor çıkardım. Ulaşamadım.
Yeterli. Çok yumurta olmasın. İlknur, çay mı içeceksin? Menemenin yanına çay gider değil mi? Hı, bu tamam, hazır. Kendi sıcaklığıyla devam kaynasın.
Adam postacılıktan bıkmıştır ha.
Evet, tabii ki zilimiz çaldı yine posta arkadaşlar. İlknur ne getirmiş biliyor musunuz?
Da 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 da.
Neydi ya? Trabzon ekmeği. Değil mi?
Hı. Ama iki tane bak, birisi büyüğü de var.
Ama bu küçük değil mi?
Birisi mayalı dedi, birisi mayasız böyle bir şey dedi. Ekşi mayalı.
Aa bak bu hafif. Bu ağır.
Büyüğü olanı ekşi mayalı.
Bunları İbo istedi arkadaşlar. İbo bir de ben seviyorum yani. Bu ağır. Bu ekşi.
Mayalıymış.
Ekşi mayalı olan demek. Bu hafif. Bu çok hafif. Bence bu normal bakkal ekmeği gibi.
Hı. Geçen onu getirmiştim.
Çok hafif ama hiç fark ettin mi?
Onu ben geçen getirdim. Bunun için yeni getirdim. Onu deneyelim istersen büyüğünü.
Bunu mu keseyim? Oy canım benim. Hadi dene bakalım.
Bayatlamıştır ama.
2 gün önce alırsa tabii ki bayatlar arkadaşlar. Değil mi?
Olsun, kızartırız.
<laughs> Niye güldün?
Telefonun kamerasını açısıya kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şadik anne neredesin?
O kim?
Erkan Davulcu'nun annesi.
Bakalım bir.
Ekmeğin en güzel yerini alıyorsun İlknur. Kokuyor mu ekşi?
Sanki sirke kokuyor.
Hadi canım.
Ya da ben koku şeyi bilmiyorum. Bakayım.
Yo, normal ekmek kokuyor. Normal mayalı ekmek kokuyor kızım.
Kestim kestim, güzel kestim.
Hmm.
Fena değil değil mi kızım? Vereyim bir tane daha.
Menemen mi güzel? Ekmek mi güzel?
Menemen güzel. Menemen güzel. Ekmeğimiz de güzel. Bak ekmeği bıraktı.
Sana verdim.
Ha, arkası diye mi?
Hmm. Sen seviyorsun onu.
Anladım. Evet. Bu benim önümde kaldı. Neyse kalsın.
Tabak getirdiydim sana.
İki tabak da sende kızım.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Bir de kaşık da getirmedin.
Bir de bunu aldım.
İlknur çay kaşığı getir.
Bir de bunu.
<laughs> İlknur kendi derdinde.
Bunu ben çok seviyorum.
Onları ayrı bir videoda gösteririz.
Çok güzel bu. Tavsiye ederim.
Kızım onları ayrı bir videoda gösterelim. Bu kahvaltı olsun.
Tamam anne.
Anne kız kahvaltısı.
Ya bayram üzeri gittiğim için şeyler kapalıydı. Fazla bir şey alamadım.
Olsun. Heh, kamera burada daha güzel. Arkadaşlar daha dün bu İlknur'un paketlediğim şeyleri kaldıramadım. Kamerayı da şöyle birazcık uzaklaştırdım. Siz söylemiştiniz ki Emine çok güzel oldun, kilo verdin. İbo, aman İbo diyorum ya. İlknur bana yorum geliyor kilo verdin diye.
Bu.
<laughs> Ne oldu?
Peynir bu.
Yapma öyle. Senin yemediğin peynir o.
İşte o yüzden.
Ama çok güzel peynir o. Kokusu falan yok. Yumuşak peynir değil diye beğenmedin değil mi? Ağzına mı attın? Allah'ım yarabbim. Vallahi arkadaşlar öyle kokulu mokulu değil. Güzel peynir. İsmi neydi ya bu peynirin? Neyse ben peynirin hepsini alayım. Sen domatesi salatayı öyle ye. Ne? Vallahi arkadaşlar kaşlarını kaldırıyor yeme diye. Allah Allah. Sabah çıkardım daha kutuya. Kutuda oh mis gibi. Allah'ım sana şükürler olsun. Babanın yanına sabah yaptım sandviç. Onun arasına kestim. Bu da arta kalanı.
Afiyet olsun.
Bak bu salata domates de babadan kaldı. Ama sen sevmiyorsun bunu biliyorum.
Ben peynir sevmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Zeytini de açmamışsın. Sen sadece kendi yiyeceğin yemekleri açıyorsun İlknur.
Hı.
Değil mi?
Hı.
Yufka yiyor mu?
Yemiyorum. O yüzden açmadım.
<laughs> O yüzden açmadı.
<laughs>
Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım.
Et, balık, kelle bunlar yenir elle. İlknur, Türkiye'yi anlatıyordun sen. Anlat bakalım nasıldı hava? Türkiye'de bayram nasıldı? Sen Türkiye'deydin.
Ha. Çünkü en son videoda Ramazan bayramını konuşmuştum.
Bir de öyle mi?
Evet, en son burada kahvaltı yaparken.
Ama bu bayramla eşinle beraberdin.
Ramazan bayramında da beraberdik.
Öyle mi?
Hı?
Ha, ikinci bayram bu.
Hı? Yani
Kızım ben aşılardan sonra her şeyi unuttum İlknur. Unutuyorum.
hani en son yaptığımız videolar Ramazan bayramını anlatmışım Türkiye'de.
Bahsetmiştik.
Hani her yere şeker falan, çocuklara elbise falan satılıyor diye.
Hmm.
Bir de hani iftar olduğu için kandil kurabiyeleri falan anlatmıştım. İyi hatırla.
Kurabiye değil kızım.
Simit mi neydi?
Kandil simitleri.
İşte şimdi de Ramazan, pardon, Kurban Bayramı'nda herkes tabii ki topluca alışveriş yapıyor. Özellikle ben İstanbul Havalimanı'na gittiğim için Ankara'ya çok farklı. Neyse onu sonra anlatırım. Acayip kalabalıktı.
Sen daha gidişini mi anlatıyorsun?
Yo, şimdi gidişimi anlatayım mı?
Ne bileyim.
İstanbul gidişim zaten berbattı ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Uçağa geç kaldın. Aktarmalı gittiği için.
15 dakikam vardı.
Aktarmalı işte zor oluyor kızım. Ben o yüzden istemiyorum.
Hamburg uçağım geç kalktı. Öylece Sabiha Gökçen'e geç vardım. Uçak indiği an 30 dakikam kaldıydı diğer uçak için check-in. Uçak indi koşa koşa. Tabii ki otobüs falan bekliyorsun Sabiha Gökçe'de otobüse gidiyorsun ya. Bayağı bir sürdü. Pasaport kontrolündeyim. Şimdi ben havalimanının verdiği pasaport hani koltuk falan yazıyor. Ona bakıyorum. 19.30 yazıyor. Almanya'dan aldığım bilet. Hani fiyat falan yazıyor ya.
Hmm.
O bilete bakıyorum. 20.30 yazıyor. Havalimanı biletine bakıyorum 19.30 yazıyor. Aklım iyicene karıştı. Saatte 19.
Hmm.
Demişim yarım saati mi var? Yoksa 1,5 saati mi var?
İstanbul'da mısın şu an?
Evet.
Türkiye saatini uygulayacaksın.
Ama Türkiye bir saat ileride olduğu için aklım iyicene karıştı. Çünkü Almanya'da 20.30 yazıyor. Türk şeyinde 19.20 yazıyor. İyicene bayağı bir şey oldum. Ondan sonra ben bundan sonra artık neyse.
Panikledin. Aktarmalı gitmiyorsun değil mi? Anne lafı dinliyorsun.
Neyse pasaport kontrolünde
Hadi o konuya hiç gelmeyelim.
hangi?
Aktarmalı sen istedin. Ben sana ne dedim kızım, direkt git. Sen dedin ki anne 3 günüm kayboluyor ya.
Evet.
Ben burada 3 gün kalmak istemiyorum.
Neyse inşallah bundan sonra böyle bir şey birden nasip olmaz inşallah eşim gelir de.
İnşallah aynen damadımız inşallah gelir buraya.
Neyse İstanbul'a vardım, pasaport kontrolü yapmadım. Orası da ana baba günü. Hani şey için, bayram için öğrenciler, aile için falan gidiyorlar ya.
Neyse. Pasaport kontrolü çok kalabalık. Saate bakıyorum, içine bir şey düştü dedim, ben yetişmem lazım. Sanki 30 dakikam var, anladım.
Kurt düştü içine. Geç kalacaksın diye.
İnsanlara soruyorum artık, öndeki kişilere lütfen öne geçebilir miyim, vaktim kalmadı falan. Herkes beni öne bıraktı. Herkes öne bıraktı. Önce koştum. Sonra neyse pasaport kontrolü oldu. Danışma vardı orada. Danışmaya gittim. Dedim ki ne pardon, benim Alman biletimde bu yazıyor, Türk biletimde bu yazıyor. Ben neye uymam lazım şu an?
Hı.
Kadına diyor ki ne sen diyor Türk biletine uyman lazım ve şu an 15 dakikan var. Dedim ne? 15 dakika mı?
Yani Türk saatine, Türkiye'nin saatine.
Türk biletime uymam lazımdı. Havalimanının verdiği bilete.
Evet.
Ama Almanya'da aldığım bilet farklı saat yazıyordu.
Allah Allah.
Saat çok farklıydı. Orada benim aklım iyice karıştı.
Panikledin.
Evet, danışmaya sordum. Hatta ki ben orada aslında kontör alacaktım kendime. Hani
Evet, biz buradan aradık seni. Kocan aradı. Anne İlknur'dan haber alamıyoruz.
kontör alamadım işte çünkü 15 dakikam vardı. Şimdi kontör alacaktım. İşte bilmiyorum 1,5 saat mi yoksa yarım saat mi bilmiyordum. Turkcell orada zaten gideyim dedim, neyse dedim. Şimdi ben orada sıra bekleyeceğim çünkü bayağı da sıra vardı. Neyse dedim ben şimdi danışmaya gideyim sorayım. Kadın diyor ki senin 15 dakikan var. Dedim ne 15 dakika mı? Evet diyor. İşte bilmiyorum 200 mü 400 mü ne kapı sayısıydı. İstanbul'da baya baya gidiyorsun. Merdiven alt, üst, sağ, sol çok uzak.
Çok detaylı anlatıyorum, farkında mısın? İlknur karşındaki ablaların karşında oturmuyor. Dakika ilerliyor.
Neyse koştum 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 koştum.
Hı?
Ana baba günü. Artık önümdeki insanları umursamadım. Vallahi affedersiniz küfür ettim hepsine.
Niye?
Önümden kaçamıyorlar.
Hmm.
Sanki rahatlarmış gibi onların vakitleri var, bizim vaktimiz yok.
Ama ne bilsin ki millet senin koşuşturduğunu uçak.
Söylüyorum diyorum 15 dakikam kaldı geçebilir miyim insanlara söylüyorum.
Hmm.
Bana ne diyor? Erken çıksaydın diyorlar. Lan benim mi suçum ya? Uçağım aktarmalı geldi.
Evet.
Uçağım geç geldi. Neyse sonra orada işte bekledik. Sıraya girdim. Diyorum burası Ankara için mi? Evet. Tamam dedim çok şükür. Sonra birisi diyor ki ne, bir saat gecikme var. Dedim boşuna mı koştum ben şimdi? Bir saat gecikme var dedim ben boşuna mı koştum? Niye daha önce bana danışmadaki kadın söylemedi?
İşte. O macera yetti sana.
Neyse orada beklerken zaten hani internetlerde, haberlerde böyle video çekiyorlar ya işte yok hani uçan kişi check-in yapamıyor, kapılar kapanıyor gibisine.
Röportaj mı? Hmm.
Öyle bir olay yaşadım, gördüm. Ben de video çektim.
Hmm.
Şimdi orada Sabiha Gökçen'de otobüse biniyorsun.
Şimdi otobüse bindiler. Adamın otobüsü geldi, eşiyle mi neydi işte kadının. Onu otobüse almadılar. Adamla kadın bağırıyor, benim bavulum içeride, siz beni niye almıyorsunuz diye.
Aa,
Siz diyor geç kaldınız. Nasıl geç kaldım ya? Diyor, ben burada deminden beri bekliyorum. Bir de kadın adamla kadına pasaportunu aldı, çekim yaptı. Ama ikisini otobüse bırakmıyor.
anladım. Bayağı macera yaşamışsın.
Hı.
Sonra ne oldu bayağı?
Bağırdılar, çağırdılar yani en filmdeki gibi adam dayanamadı kadına, oradaki çalışan işte
Yetkiliye, görevliye.
dalacaktı. Üstüne üstüne yürüdü zaten. Sonra özel güvenlik şey falan geldi.
İstanbul'da oluyor hep bunlar.
Hı.
Ay.
Ondan sonra adamı aldılar gittiler, sonra başka uçak verdiler galiba.
Bir daha aktarma yok.
İnşallah.
İnşallah. 2 gün, 3 gün geç olsun kızım. Aktarma olmasın. Direkt git.
Ondan sonra evet. Kurban Bayramı.
Evet arkadaşlar, çok anlatacak şeyleri var. Saat kaç?
9.
9 dakika oldu.
Neyse şimdi millet seviyor beni.
Abo. Keşke seni seviyor da melemeni keşke öne koymasaydım. Çok uzun oldu.
Silersin.
Hı.
Neyse. Dışarı çıkıyorum gezmeye. Bakıyorum herkes bıçak bilekliyor.
Bıçak mı bilekliyor?
Bıçak bilekliyorlar böyle makineyle. Ben de Emre dedim. Dedim burada ne çok var dedim, böyle yeni meslek mi yapıyorlar artık? İnsan dedim böyle mi parasını kazanıyor?
Emre'ye dedim. Arkadaşlar burada videomuzu durduralım. Çok uzun oluyor. Kusura bakmayın. Devamı diğer videoda inşallah. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun devamı, sohbetimiz bir sonraki videoda inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.